Aldığın paralar miktarı ne kadar? Ne kadar verdin, ne kadar kaldı?
Ben imzaladım 252.200 dolara Ankara'da. Bu para Heysem Bardakçı'nın tesliminde kaldı. Bana hiç teslim etmedi. Bu parayı Muhiddin Sülo'ya teslim etti. Bundan ben Muhiddin Sülo dedi bana 116.000 dolar dağıttım askerlere. İstedim de Heysem Bardakçı'dan çok dedim, o artan parayı sal, senin işin değil dedi bu. Ben son zaman benden konuştu, ben harcaladım bu parayı dedi.